Selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle bunlar kafa topunda kapan alır yapacağız. Çarın 800K değeri var. Çok pahalı bir değil olabilir. Çekiliş ne zaman açıklanır derseniz çekiliş 16, 17 veya 15 abonede açıklanacaktır. Çekilişi yani şu an daha bekliyorum. Daha katılanlar da olabilir. O yüzden daha belli değil yani hiçbir şey. Yani bir herkes katılıyorum falan yazsın. Haklarını yemeyelim. Daha katılacak insanlar da olabilir çünkü. Arkadaşlar bugün kapan alır yapacağız. 34K şey var. 34.391 para öyle açıyor işte. 5 elmas 18 taraftarı var arkadaşlar. Yeni açtım. Kastım biraz. Kapananları yapacağım. Şimdilik basalım. Basıyorum arkadaşlar. Ve bastım. Kapan alır R yazarsanız 5 like yazarsanız bu hesap sizin olacak arkadaşlar. Bakalım kim çabuk olacak. Merak ediyorum ben de. Alan aldım desin yorumlara. Hadi bakalım. Bir daha göstereyim. Her neyse arkadaşlar. Bugünden diyeceklerim bu kadardı. Almayı unutmayın hesabı. Güle güle.